Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Viyana'dan selamlar. Arkadaşlar bugün sizlere ben Viyana'ya gittiğimde nereleri gezdim, nereleri beğendim veya siz Viyana'ya giderseniz nerelere gezebilirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Şu an arkadaşlar Hofburg Sarayı'ndayız. Şöyle göstereyim hatta buraları da birazcık yaklaştırayım bu şekilde. Şurada bir heykel var gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar müzenin içine giriyoruz. Arkadaşlar böyle burada Hofburg Sarayı'na giriş kısmında size ilk girdiğinizde bu şekilde dükkanlar karşılıyor. Burada arkadaşlar belli başlı şeyler satılıyor işte gördüğünüz gibi bu tarz şeyler falan. Şöyle hatta devam edelim. Burada arkadaşlar şimdi şuradaki kapıdan geçeceğiz ve müzeye doğru giriş yapacağız. Arkadaşlar burada yine kapıya yaklaştığınızda yine birkaç tane bu şekilde dükkan buluyor. Burada arkadaşlar Mozart'la alakalı müzik aletleri falan buluyor. Bu kapıyı geçtiğinizde arkadaşlar bu şekilde sizi mükemmel bir manzara karşılıyor. Arkadaşlar burada yine başlangıçta olduğu gibi bir heykel var. Burası arkadaşlar bu şekilde sarayın. Şuradaki ben bir kosa videoda yazmıştım ama yine de göstereyim size de yaklaştırıp. Şuradaki kapıda arkadaşlar Sisi Müzesi bulunuyor. Şimdi şu şekilde ilerleyelim. Burada da arkadaşlar bu şekilde size tam olarak göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar diğer yerlerde tekrardan size videoya geçeceğim. Merhaba arkadaşlar. Şu an Sisi Müzesi'nin içindeyiz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu müzede kraliyet ailesinin eskiden kullandığı eşyalar bulunuyor. Şu şekilde hatta hemen gidelim. İçeri. Arkadaşlar bu şekilde kapının sonundan ilerlediğinizde size bu şekilde bir oda karşılıyor. Buradan arkadaşlar merdivenlerden yukarı çıkıyoruz. Şöyle ben hızlıca size göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Ay. Burada arkadaşlar bu şekilde hızlı hızlı yukarı çıkıyoruz. Ben bir kadar gezmiş olurum. Arkadaşlar burada yazana göre Habsburg ailesine 600 yıl boyunca burası ev sahipliği yapmıştır. Arkadaşlar burada da bu şekilde eskiden buranın böyle maketleri yapılmış. Şu şekilde size göstereyim. Tabii bir tık parlıyor, uzaktan olduğu için çok gösteremiyorum şu an oraları ama bu şekilde arkadaşlar. Burada böyle her şeyin minyatürü var diyebilirim aslında. Bu şekilde şöyle uzaktakileri de size göstermeye çalışayım. Yaklaştırayım da. Bu şekilde arkadaşlar. Biraz önce burada size gösterdiğim minyatür şeyden burada bir oda var. Buraya girince arkadaşlar bu şekilde sizi karanlık bir oda karşılıyor. Arkadaşlar burada bir heykel var. Burada da arkadaşlar şiiri yazıyor. Ondan da bahsetmiş olayım bu şekilde arkadaşlar.
Maakt niet uit. Oh, maakt niet uit.
Neredeyse duvarların her tarafında farklı farklı şeyler yazıyor. Şu şekilde size uzaklaştırayım birazcık görün.
Görebilin diye. Bu şekilde arkadaşlar her tarafta bir şeyler yazıyor. Bu şekilde az önce size gösterdiğim yerden biraz daha ilerleyince burada arkadaşlar böyle duvarda farklı farklı metal veya işte bu şekilde nesneler var. Burada da arkadaşlar Kraliçe Elizabeth'in bronzdan yapılmış figürü diyebileceğimiz bir şey var. Bu şekilde arkadaşlar ilerleyince iki tarafta da daha çok şeyler oluyor. Burada da hatta arkadaşlar gördüğünüz üzere burada da böyle bu şekilde bir kıyafet bulunuyor. Hatta ayakkabılar da var. Bu şekilde ilerledikçe arkadaşlar resimler, daha farklı şeyler karşımıza çıkıyor. Burada figürler var gördüğünüz üzere. Burada da aynı şekilde. Burada arkadaşlar yine az önce çekmediğim bir heykel var. Bu da tahminimce Kraliçe Elizabeth için bir heykel diyebilirim aslında. Bu şekilde arkadaşlar duvarlarda resimleri var. Burada oynayan bir piyano tarzı bir şey var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bu şekilde arkadaşlar burası da. Bu şekilde o az önce size gösterdiğim yerden ilerleyince buradaki odada böyle tavana sallanan bir bebek tarzı bir şey yapmışlar oyuncak. Sonra arkadaşlar bu şekilde yine yanlarda yine aynı şekilde heykeller, tablolar bizi karşılıyor. Burada bir duvar var arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi devam edelim buradan. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere burada bu tarz heykel, kutu tarzı şeyler var. Burada yine bir kıyafet tarzı bir şey var. Burada arkadaşlar size buraya Sisi Müzesi'ne girmeden önce söylediğim gibi burada kullandıkları eşyalar veya heykeller var. Burada bu şekilde bakın görebiliyorsunuz. Şöyle devam edeyim. Burada yine aynı şekilde arkadaşlar bir kıyafet var. Burada yine heykeller var. Bu şekilde arkadaşlar burası da. Burada yine gördüğünüz üzere dediğim gibi bir tablo var. Arkadaşlar bu odadan ilerlediğimizde yine bizi başka bir oda karşılıyor. Burada arkadaşlar bu şekilde metal eşyalar. Yine bir heykel ve yelpaze bulunuyor. Sonra şu şekilde devam ederken arkadaşlar yine duvarlarda motifler, burada fotoğraflar bizi karşılıyor. Az önce çok insan olduğu için oradan geçerken videoyu çekmek istemediğim için durdurdum. Burada arkadaşlar Kraliçe Elizabeth'in kullandığı eşyalar bulunuyor. Yelpazedir, süt taşıma şeyidir, aynadır. Bu tarz şeyler burada bulunuyor arkadaşlar. Şöyle birazcık da uzaktan böyle bütün göstermeye çalışayım hepsini. Bu şekilde burası da arkadaşlar. Burada yine bir kıyafet var. Burada da bir kıyafet var aynı şekilde arkadaşlar. Burada bir tablo, altında yine eşyalar bulunuyor. Burada arkadaşlar Kraliçe Elizabeth'in cenaze zamanında kullandığı eşyalar. Yelpaze olsun, kıyafetler olsun. Burada bunlar sergileniyor arkadaşlar. Burada aynı şekilde şemsiyesidir, yine camlar olsun. Burası da bu şekilde Arkadaşlar burası büyük olası Kraliçe Elizabeth'in cenaze zamanında giydiği kıyafetleri bir heykele göre göstermeye çalışmışlar arkadaşlar. Burada bu şekilde yukarısı tamamıyla böyle ayna. Çok güzel görünüyor burası arkadaşlar. Buradan şöyle devam edelim. Arkadaşlar belli başlı mektuplar, kitaplar bu şekilde arkadaşlar. Birazcık da size yavaş ilerleterek göstereyim. Burada arkadaşlar böyle bir resim var. Burada büyük olası arkadaşlar ya böyle banknot değil de para tarzı bir şey var büyük olası arkadaşlar. Bu şekilde buraya defterlerde devam edelim. Burada arkadaşlar bir odanın camından sarayın iç kısmı bu şekilde görülebiliyor. Buradan arkadaşlar daha net gözüküyor. Buradan arkadaşlar ilerlediğimizde burası kapalı olduğu için burayı gösteremiyorum. Bakın orada size gösterememiştim ama merdivenler çıkınca orada şeyler var, resimler var. Bunlar arkadaşlar burası aynı şekilde duvarlar tamamıyla bu şekilde resimler var. Şöyle göstereyim. Size burada kocaman bir ayna var. Anladığım kadarıyla. Burada yine büyük bir avize. Burada dediğim gibi büyük şeyler var. Kapı. Üstündeki motifler inanılmaz güzel şu an arkadaşlar. Orada yine bir ayna var. Cam var. Bu şekilde arkadaşlar. Ya burası misafirler saraya geldiğinde görüştükleri yer. Burada da yine arkadaşlar her yerde olduğu gibi tablolar. Büyük bir avize bizi karşılıyor. Burada arkadaşlar diğer bazı odalardan farklı olarak masalar. Bu şekilde görebilirsiniz. Burada aynı şekilde şeyler var. Bu şekilde burası da arkadaşlar. Devam edelim. Burada aynı şekilde bir öncekinden farklı büyük kocaman bir masa var. Arkadaşlar şaşırmadığınız <laughs> büyük resimler var. Bu şekilde arkadaşlar şuradan sanırım bir yere de gidebiliyormuşuz. Burası bu arada arkadaşlar konferans odası. Bundan da bahsetmiş olayım. Bu şekilde arkadaşlar burada bayağı farklı vazolar var. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar Franz Joseph'in çalışma odası. Bu şekilde size gösterebilirim burada. Bu şekilde mumlar var. Böyle. Daha burada da yine aynı şekilde bazı resimler var. Size şöyle gösterebilirim. Burada şöyle. Burası da arkadaşlar şu anki odamız. Burası da Franz Joseph'in yatak odası arkadaşlar. Burada yine çok şaşırmadığımız heykeller, resimlerle dolu burası da arkadaşlar. Burada büyük bir avize var. Burada yine şu şekilde görebileceğimiz bir vazo şeyler var. Burası arkadaşlar Franz Joseph'in kullanmış olduğu bir salon. Burada yine büyük olsa Franz Joseph'in olduğu bir resim bulunuyor. Burası, burada heykeller var yine. Bu bir önceki odada var zaten arkadaşlar, gördüğünüz üzere mumlar, tablolar. Bu şekilde burası arkadaşlar. Hemen diğer odaya yürüyelim. Burası da arkadaşlar burada Kraliçe Elizabeth'in kullandığı oda. Size şu tarafları şu şekilde göstereyim burada. Kullandığı büyük olsa makyaj yapmaktır vesaire, saçını taramak için burada bir masa, ayna var. Burada arkadaşlar bir masası, burada yine Burası burada masası. Burası da bu şekildeydi arkadaşlar. Cevabına geçelim. Bu oda arkadaşlar Kraliçe Elizabeth'in egzersiz yaptığı yer arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Oradan görüyorsunuz. Bir sürü tablo. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen diğer yere geçelim. Burası arkadaşlar Kraliçe Elizabeth'in banyosu olarak kullandığı yer. Şurada böyle bir küvet tarzı bir şey var arkadaşlar. Burası ondan bundan bilmiyorum ama burada arkadaşlar duş alıyor. Burada böyle ayna var. Şuraya geçelim. Burası arkadaşlar büyük oda şömine tarzı bir şey. Bunu bayağı birkaç odada gördünüz zaten. Burası arkadaşlar büyük oda hani odayı ısıtmak amacıyla, çünkü şurada bir kapak var. Büyük olasılıkla odayı ısıtmak amacıyla kullanılan bir şömine. Arkadaşlar burası Kraliçe Elizabeth'in kullandığı oturma odası. Arkadaşlar az önce şuradan sanırım gözükmüştü zaten bir kısmı ama tam olarak buradan her şey gözükebiliyor. Bu şekilde size şöyle gösterebilmeye çalışayım. Burası bu şekilde arkadaşlar. Burada büyük bir kapı var. Buradan cam geçmemizi engellediği için içerisini daha net gösteremiyorum. Ama içerisi buradan veya oradan arkadaşlar bu şekilde gözüküyor. Şimdi diğer tarafa geçelim hızlı şekilde. Burası arkadaşlar yine büyük olasılıkla Kraliçe Elizabeth'in kullandığı salon tarzı bir yer olması gerekiyor büyük olasılıkla arkadaşlar. Burada böyle bir tablo var. Şöyle göstereyim aşağısı. Burada bir sürü oturma yeri var. Burada geliyoruz zaten biz buraya. Burada da yine bir tablo var. Burası arkadaşlar kırmızı salon diye geçiyor. Burası arkadaşlar bu şekilde büyük olasılıkla işte kraliyet ailesinden olan insanların burası da oturuyorlar. Böyle mumlar, vazolar bu şekilde. Şöyle devam edelim buradan. Burası arkadaşlar diğer yerden bir farklı olarak büyük olasılıkla zaten masası var. Onun dışında ayna var. Pek bir farkı yok diğer tarafından. Şöyle göstereyim. Burada sandık tarzı şeyler var. Yani tek farkı o masa diyebilirim aslında arkadaşlar. Pek bir dediğim gibi farkı yok. Burada halılar var, büyük motifler var. Burada arkadaşlar diğer odaya geçerken bizi büyük bir kapı karşılıyor. Buradan geçtiğimizde arkadaşlar büyük olasılıkla kraliyet ailesinin yemek yediği yer var. Tahminimce. Çünkü bu kadar büyük bir masayı bir tek kraliyet ailesi yemek yerken kullandığını düşünüyorum. Burada arkadaşlar yine benim bahsettiğim şömine olduğunu düşündüğüm yer var. Burada arkadaşlar oturma yerleri. Burada direkt bu sefer diğer yerlerden farklı olarak direkt büyük bir masa var. Burada burası kraliyet ailesi. Yani dediğim gibi zaten yemek salonu arkadaşlar burası. Kraliyet ailesi burada yemek yiyor arkadaşlar. Bu şekilde gösterebilirim. Büyük vazolar, avizeler, aynalar. Burası bu şekilde arkadaşlar. Sarayın çıkış kısmında burada böyle hediyelik eşyalar satılıyor. Burada hediyelik eşyalar bakabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz istediğiniz. İşte ne bileyim, işte kupalar olsun, heykeller olsun.
Bu tarz şeyler var. Aynı şekilde yelpaze de var arkadaşlar. Magnet. Bu tarz şeyler var genel olarak arkadaşlar. Burada hediyelik eşya dükkanında yani böyle birine hediye almak isterseniz bulabileceğiniz çoğu şey var arkadaşlar. Burada yine dediğim gibi şömine var arkadaşlar burada. Burada içecek satın alabileceğiniz bir nokta var. Size şöyle göstereyim. Arkadaşlar burada şehir turları genel olarak bu tarz at arabalarıyla yapılıyor. Burada arkadaşlar yollarda böyle durmuş olarak görebilirsiniz. Hatta zaten şu anda gördüğünüz üzere gidip geçiyor şu an at arabalarıyla. Onları da göstermiş olayım. Bu şekilde arkadaşlar burada 3 tane bu şekilde at arabası var. Bu yolda ilerlerken at arabalarını size görürseniz şaşırmayın yani. Evet arkadaşlar şu an Hofburg Sarayı'nın ön tarafındayız. Burası arkadaşlar sarayın önden görünüşü. Burada böyle insanların yürüyebilmesi için bir yol var. Burada aynı şekilde yine insanların oturabilmesi, yine yürüyüş yapabilmesi için bir park tarzı, yeşillik bir yer yapmışlar. Şimdi arkadaşlar şurada görünen Schmetterling Haus'a, yani kısacası şöyle söyleyeyim. Kelebeklerin olduğu bir eve gireceğiz. Arkadaşlar burada dünyadan böyle çeşit çeşit gelmiş kelebekler bulunuyor. Burada böyle şöyle söyleyeyim. Bir sürü kelebek var. Şu an kelebeklerin olduğu bir eve gireceğiz. Orayı size göstereceğim. Merhaba arkadaşlar. Şu an kelebek evinin içindeyiz. Burada arkadaşlar yan tarafa direkt girdikten sonra burada koza halindeki kelebekleri görüyoruz. Burada arkadaşlar bu arada size hani gelmek isterseniz diye söylüyorum. Burada böyle bir sürü çeşitli kelebek var. Aynı şekilde bu tarz yerlerde turları da yapıyor. Arkadaşlar bu arada şunları da belirtmiş olayım. Gelmek isterseniz kelebeklere veya bu yani flowers diyecektim. Çiçeklere dokunmak yasak arkadaşlar. Bu şekilde burada kelebekler serbest şekilde uçabiliyorlar. Çatısı şu şekilde kapatılmış. Uçan kelebekleri görebilirsiniz zaten. Buradan şöyle gördüğünüz gibi bir kelebek. Bu şekilde arkadaşlar siz kelebeklere dokunmadığınız sürece yani onlar belki size dokunabiliyorlar. Şöyle diğer taraftan size gösterebildiğimi göstereyim bari. Bakın orada uçan kelebekler var. Burada arkadaşlar bu tarz şeyleri anlatıyorlar. Aynı şekilde bu tarz tarlalarda kelebeklerle alakalı ufak tefek bitkiler veriyorlar. Gördüğünüz gibi burada bir sürü kelebek. Gördüğünüz gibi burası burada su içme tarafları. Burada bir kelebek yanımızda uçuyor. Bu şekilde arkadaşlar çok garip geliyor şu an <laughs> ve anlatırken ama burada arkadaşlar bu şekilde böyle bir sürü kelebekler için doğal bir ortam oluşturulmuş. İşte orada gördüğünüz yine koz halinde kelebekler. Yani arkadaşlar aslında burası kelebek evi ama kelebekler için tamamıyla oluşturulmuş doğal bir yer gibi. Şöyle size de yaklaştırayım. Bakın orada bir sürü kelebek uçuşuyor. Yani arkadaşlar burası tamamıyla böyle kelebeklerin yaşam alanına tam uygun diyebilirim aslında. Su olsun, her şey var arkadaşlar burada kelebeklerin doğru düzgün yaşaması için. Bu şekilde buralardan su akıyor.
Ki gördüğünüz üzere suyun içinde de sanırım balıklar var. <laughs> Evet arkadaşlar, suyun içinde de balıklar varmış. Onu da yeni öğreniyorum. Burası arkadaşlar benim şu an yani sarayda çok sevmiştim. Ama ben burayı çok beğendim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kelebeklerle aynı yerden geçiyorsunuz. Ve kelebekleri tam anlamıyla görebiliyorsunuz su içerken bile. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Şöyle devam. Geri gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kozan'da kelebekler için mesela burada bir önceki yerde size gösterdiğim tabelada mesela türleri yazıyordu. Mesela burada arkadaşlar sanırım su içme yerleri, yanlış bilmiyorsam gösterebilirim. Burada böyle ağaçlar var. Burada yine su içiyorlar. Bu tarz yerlerde arkadaşlar kelebeklerin işte hakkında bilgiler. Şuradaki mesela yerde hani şu an birazcık bekleteceğim. <laughs> Gördüğünüz gibi kelebekler de yanından uçuyor bu arada. Burada mesela kelebeklerin türleri yazıyor. Görmenin için. Burada aynı şekilde böyle çeşit çeşit çiçekler bulunuyor arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım başka bakalım. Göremediğim farklı renk bir kelebek varsa şöyle göstereyim arkadaşlar <laughs> kelebeği daha. Yani burası arkadaşlar şöyle söyleyeyim, tamamıyla bitkilerden oluşan bir aslında bahçe ev gibi ama içinde çeşit çeşit kelebekler var. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hani şimdi kelebeklerin çok türlerini bilmediğim için bilmiyorum ama hani çoğu kelebek türü büyük olasılıkla burada vardır ki zaten suların içinde balıklar bile var. Hani tamamıyla doğal bir ortam gibi yapmışlar. Ben burayı gerçekten çok beğendim. Eğer arkadaşlar bu arada bir önceki şey gibi mesela birinin eline konmuş. Şöyle göstereyim, takip ettim size. Yani eğer arkadaşlar Viyana'ya gelirseniz bir önceki saraya ve kesinlikle buraya gelin. Ben çok beğendim bu iki yere. İnsanların üzerine konabiliyorlar. Hani siz dokunmadığınız sürece onlar size dokunabiliyor bu arada garip bir şekilde. Mesela burada sular var bu şekilde içmeler için. Az önce mesela kelebekler burada durma sebepleri büyük olasılıkla su içmekte. <clears throat> Burada yine kelebeklerle alakalı bilgiler var. Burada yine bir suyu görüyoruz. Burası da bu şekildeydi arkadaşlar. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir ağaç var. Az önce biz şuradan bir yerden size göstermiştim. Şuradaydık. Bu ağacın şu taraftaki kısmından delmişler. Bu şekilde yukarı çıkabiliyorsunuz. Bu şekilde gördüğünüz üzere bütün kelebekleri sadece aşağıdan değil yukarıdan da görebiliyorsunuz. Ki bakın kırmızı renk bir kelebek gördüm ben şu an. Yani hani tabii hızlı gittikleri için çok videoda <laughs> yakalayamıyorum hani hem videoya bakarken ama burada arkadaşlar dediğim gibi büyük olasılıkla dünyada bulunan bir sürü hani böyle çok nadirleri hariç büyük olasılıkla böyle bayağı farklı türler bulunmakta. Bu şekilde arkadaşlar buradan aşağıda aynı şekilde inebiliyorsunuz. Oradan da çıkabiliyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, şu an Mozart'ın anıtının buradayız. Arkadaşlar burada Mozart'ın bir heykeli bulunuyor. Arkadaşlar sadece Mozart'ın heykeli değil, önüne çiçeklerden müzikte olduğu sol anahtarını yapmışlar burada. Bu şekilde arkadaşlar insanlar burada bayağı böyle fotoğraf falan çekiliyor. İnanılmaz önemli bir yer burası da. İnanılmaz demeyeyim de önemli bir yer direkt. Burada arkadaşlar böyle kocaman bir anıtı, heykeli var diyebilirim arkadaşlar.
Bu şekilde girişten girdiğinizde ilk sizi çiçeklerle yazılmış bir son anahtarı karşılıyor. Ondan sonra bu şekilde burada gerisinde Mozart'ın anıtı bulunuyor arkadaşlar. Ki Mozart'ın anıtının arka tarafı da gördüğünüz gibi park. Bu şekilde size de gösterebilirim bunu. Hatta birazcık da uzaktan da size göstereyim. Hani çok yakından olmasın. Şöyle tam olarak alalım. Buradan arkadaşlar bu şekilde gözüküyor. Yani Viyana'ya gelirseniz kesinlikle buraya gelmeniz gerekiyor. Benim görüşümle. Ben çok sevdim burayı arkadaşlar ki arkası olsun, anıtı olsun çok güzel arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, şu an Viyana'daki opera binasındayız. Burada arkadaşlar genel olarak operalar falan yapılıyor. Şöyle size şu an arkamda olduğu için çok gösteremiyorum ama yine böyle yukarısında heykeller var. Buraya böyle opera için falan gelen insanlar olabiliyor. Şu kısmını da göstermiştim ama yani buraların aslında arkadaşlar. Şu an biz içeri pek giremedik çünkü kapalıydı kapısı. Büyük hani bir şey vardır. Onu da girebiliyoruz biz sadece. O yüzden girip içini şu an gösteremiyorum ama içi böyle bayağı güzel hatta arkadaşlar. Yani buraya da hani bir program dışında da dışını görmeye de gelebilirsiniz belki arkadaşlar. Buradan görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Şu an Karaveba hastalığında Avrupa'da ölen insanlar için yapılmış bir anıtın buradayız. Arkadaşlar buradaki caddede genel olarak böyle ünlü, yani ünlü demeyeyim de direkt bayağı alışveriş yapılan bir caddedeyiz şu an. Bu şekilde böyle binaları da size göstereyim. Hatta bazı binaların üstünde yaklaştırdım mı görebiliyor musunuz şu an bilmiyorum ama böyle ufak tefek heykeller var. Burası arkadaşlar bu şekilde. Yani burada aslında pek fazla gösterecek bir şey yok. Hani çünkü caddedeyiz ve aynı şekilde dediğim gibi aslında oradayız. Arkadaşlar herhalde yani şimdi şeyi kısa kısa koyduğum için buraları çok anlatamayacağım ama hani eğer kara vebayı aranızda bilmeyenleriniz varsa internetten bakabilir. Ufak bir açıklama yapmam gerekirse arkadaşlar, bu hastalık Avrupa'daki milyonlarca kişinin ölmesine sebep olan bir hastalık. Bunun için de buraya güzel bir anıt dikilmiş. En üstü zaten gördüğünüz gibi altın. O zaman devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an şehir merkezine yakın bir yerde bir katedraldeyiz. Arkadaşlar dış görünüşü inanılmaz güzel. Özellikle şu kısmı yani resmen bir gökdelen gibi. Şu an <laughs> resmen gökdelenin videosunu çekiyor gibiyim arkadaşlar. İnanılmaz dışı güzel görünüyor. Umarım içi de öyledir de size videoda güzel şeyler gösterebilirim. O zaman arkadaşlar haydi sizinle birlikte içeriye geçelim. Evet arkadaşlar şu an katedralin içine gidiyoruz. Vay. Arkadaşlar videoda böyle tepki vereceğimi hiç zannetmezdim ama inanılmaz güzel. Arkadaşlar bu arada şunu bahsedeyim. İçeriye girmek ücretsiz ama yukarı katlara çıkmak isterseniz asansörle 7 euro ödüyorsunuz. Onun dışında ücretsiz. Burada yine sanırım mum olması lazım. Evet arkadaşlar mumlar yakılmış. İnanılmaz güzel arkadaşlar. Yani dışı gökdelen gibi, içi inanılmaz güzel. Burayı çok beğendim arkadaşlar.
Burası yani evet, yani zaten şu an gittiğimiz yerlerin çoğu böyle benim çok sevdiğim yerler. Yani çok sevdim hepsini. O yüzden zaten bahsediyorum videoda. Hani bazı yerlere atladım çünkü ama burası gerçekten söylüyorum arkadaşlar. Sizle birlikte zaten girdim. Hani inanılmaz güzel. Şöyle şu göstermediğim yerleri var. Şuraları göstereyim. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar ki sadece şu an videoya biraz yaklaştım mikrofonu. Bunun yukarı katları da var. Şu an ben yukarı katlarını göstermeyeceğim ama arkadaşlar size buradan şu şekilde şu kısımda gösterebilirim. Arkadaşlar bazı yerler sesim azalıyor. Hani orada telefonu yukarı falan kaldırıyorum. O yüzden haberiniz olsun. Burada bu şekilde arkadaşlar. Genel olarak insanlar gelip burada mum yakıyor. Burayı geziyor. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Eğer Viyana'ya gelirseniz ya da buralara gelirseniz en azından söylüyorum. Buraya kesinlikle gelin. Arkadaşlar ismini tam okuyamadığım için söylemedim ama ben açıklamaya büyük olsa buranın ismini de yazarım. Katedralin ismini de. Merhaba arkadaşlar. Şu an Mozart'ın evinin buradayız. Arkadaşlar bu arada size şöyle söyleyeyim. Sadece kapısını gösterebileceğim. Çünkü içeride ne yazık ki video çekmek yasak. Hani bu yüzden sadece birkaç şey buradan bahsedebileceğim. Onu söyleyeyim, hani buradan sonra başka bir yerin belki videosunu çekerim. Arkadaşlar öncelikle şurayı direkt göstereyim zaten size. Şurada, yani burada tabii <laughs> Almanca bazen yazıyor ama bu şekilde görebilirsiniz bu saatler aralığında. Arkadaşlar buraya kesinlikle gelin. Hani içeride video çekmek falan yasak ama bayağı güzel bir yer. Hani çok bir hatıra, bir fotoğraf falan çekemiyorsunuz ama çok güzel. Hani Mozart'la alakalı şeyler falan var. Zaten arkadaşlar girişte böyle size nasıl anlatayım? Bir kumanda tarzı bir şey veriyorlar. Orada böyle bazı sayıları girerek dinleyebiliyorsunuz. İngilizce veya İngilizce. Hani İngilizce okumayı sevmeyenler buradan dinleyebiliyor oradan. Burası da bu şekildeydi arkadaşlar.